Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'la oynuyoruz. Erangel haritasındayız. Uçaktan direkt atladık. Tekli girdik. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler. Bu arada kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen oyuna geçelim. Ben niye robot gibi konuştum abi az önce ya. Bugün arkadaşlar biraz videolarda zorlandım çekmekte. Birazcık sıkıntı çıktı evde. Evde değil de videoları çekme zamanında biraz sıkıntı çıktı. Yanıma kimse gelmiyor mu abi ya? Gene mi? Neyse buraya güzelce bir lootlayalım abi. Belki bir şeyler buluruz. M416 falan. Güzel olur. Bu arada arkadaşlar sizden bir isteğim olacak. Bana değişik PUBG mob yok, PUBG değil. Hatta mobil oyunların hepsinde arkadaşlar, istediğiniz mobil oyunlarında bana video fikirleri verirseniz beni çok mutlu edersiniz. İstediğiniz bir şey çekmek istiyorum. Sevebileceğiniz diğer kişilerin, diğer insanların sevebileceği bir şekilde. Eğer bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Aklımdaki şey benim şu an bir kurulu ekibim yok. Bu yüzden de böyle ekipli videolar çekemiyorum. Aklımda şey var arkadaşlar. Rastgele odalara Among Us modunda, Among Us oyununda rastgele odalara girip oynamak. Eğer siz de seversiniz böyle bir şeyi, her gün Among Us videoları da gelir. Günde 3 video atmaya çalışırım. Ama eğer tabii ki siz de isterseniz. Şöyle bu evlerden abi neden tekli dışında hiçbir şey çıkmadı benim şansıma? Şimdi birisi çıkar karşıma kesin. Kimsenin atladığını görmedim de. Aa, buradan da tekli çıkıyor. Tava çıktı. Sinan tipçi var ama oturma abi. Mermiyi değiştir şunu. Bu ne ya abi? Yemin ederim bir tane silah çıkmadı ya. Hadi bunu yapabilirsin. Buradan giremeyeceğiz. Oha, silah çıktı. Nasıl oldu bu iş anlamadım. Dikey tutamağı severiz. Gelsin. Bunu da alayım abi. Yukarıya doğru çıkalım. Buradan da bir pompalı daha çıktı. UMP çıktı en azından. Şunu da değiştireyim.
Şuralardan bir yerlerden güzel bir şeyler çıkar ya. Konteynerlere girilmiyor abi, ben niye böyle gidiyorum? Biraz bir silah, doğru düzgün bir silah bulabilirsem buradan şeye gideceğim abi. Alana gideceğim. Keserim oraları direkt. Arkamdan silah sesleri geldi ama elimde doğru düzgün uzaktan sıkmaya silahım yok ki. Adam bana mı sıktı acaba? Kayaymış abi o. Hiç kimseyi görmüyorum. Çatıda bari bir otomatik. Buralarda silah sesi geldi benim kulağıma. Bu ne lan? Allah belanı senin. Hayır hayır, burası çok yüksek. Neyse, can gitmedi. Atlayıp da pişmanlık duymak. Abi biri şu anda karşıma gelse adama sıkmaya sadece UMP'm var. Taramalı. Karşıma gelse hadi neyse de. Pompalı var ya. Karşıma gelince pompalıyla sıkarım da. Uzağıma gitse UMP ile 50 metreden adama ben nasıl tarayayım? Silah aramaktan parmağım yoruldu abi resmen. Allah. Şimdi duyarlar sesimi gelirler. Abi ondan önce bari bana bir sonunda. En azından bu da idare eder. Şunu şöyle bir alayım abi. Mermisini yenileyelim. Geldi bile abi, kim nerede? Derin biri şimdi sesimi duyar da gelir dedim. Beni mi ne arıyormuş o da diyeceğim. Abi sabahtan beri senin elinde keskin nişancı var ve sen gelmiyor musun benim peşime? Keskin nişancı ne alaka lan? Sıkar var ve peşime gelmiyorsun abi, sen ne biçim bir delisin ya. Bunları atsak mı? Bunu atacağım. Namlu ağzı dursun. Belki aman namlu ağzı ne lan? Alev çapayın konuşamadım resmen. <laughs> Neyse. Alev gizleyici dursun, belki bir tane sniper buluruz. AVM falan iş görür.
Abi ben daha yeni çıktım ama oradan. Gene kim sıktı orada? Görmeden abi sıkılır mı hiç insana? Psikopat herif. Elinde bir şey yokmuş zaten. Tekneyi alsak mı? Alan ne tarafa kapanacak? Çiftliğe doğru kapanacak abi. Bir tane enerji içeceği içeyim. Buradan giderim ben. Canım gitmez ya. Alanda kalmam. Büyük ihtimalle.
Burada ölmek istemiyorum. Çabuk dışarı çık.
Sobanızı yaktım oğlum.
Cuma kapat onu.
Neyi?
Müziği. Ve sus videoda ne?
Abi bugün vermem.
Sus. Alacağım, boşuna uğraşma.
Ya bekle vereceğim.
Videoları düzenleyeceğim.
Hiç kusura bakma abi vermem. Dün her gün sende zaten.
Ben senin derse girdiğini falan görmüyorum. Aslında vermeyeceğim de ben sana. Göreceksin sen sonunda gününü.
Ya öyle bir şey. Babama derim ikimiz de oynasınlar.
Kapat şunu dedim. Şşş.
Ne?
Kapat şu müziği. Kulaklığını tak.
Ver çok ya.
Kulaklığı tak diyorum Cuma, bir şey mi diyorum? Burada birileri var galiba arkadaşlar.
Kim
Adam arabasını burada bırakıp mı gitti ha?
Hı? Hı?
Adam arabayı bırakmış gitmiş burada veya öldü bu. Adam arabayı almamış. Kim öldürdüyse. Pochinki'ye doğru gideyim ben. Belki birisini bulurum orada. 19, 18 kişi, 17 kişi kaldı oyunda. Ben hariç.
Hadi lan sen şöyle.
Yavaştan yavaştan gideyim. Kıyıdan köşeden de adamlar varsa geldiğimi anlamasınlar. Anda burada bir ceset var. Başka bir yerde var mı abi? İçeride bir tur atalım arabayla. Varsa da ateş sesleri gelir. Birisi oraya arabasını sokmuş. Nasıl becerdin oraya kadar sokmayı? Abi adamı ezeyim dedim, adamı öldüm ya. Neyse, bugünlük videodan bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.